ELAZIĞ'DA Keban Baraj Gölü'nde suların çekilmesiyle Kovancılar ilçesindeki eski demiryolu hattındaki menfezde su birikintisinde mahsur kalan ve oksijen yetersizliğinden ölme riski olan binlerce sazan yavrusu ekiplerin yaklaşık 7 saat süren çalışmasıyla kurtarıldı. Bölgede balıkçılık yapan Örencik Su Ürünleri Kooperatifi Denetim Kurulu üyesi Fadlı Kaynak, ilçenin Muratbağ Köyü mevkisinde baraj gölünde suların çekilmesiyle menfezde oluşan su birikintisinde binlerce yavru sazanın mahsur kaldığını fark etti. Kaynağın durumu bildirmesi üzerine Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri binlerce sazan yavrusunu kurtarmak için itfaiye ekiplerinin de desteğiyle çalışma başlattı. Çamurlu arazide yaklaşık 7 saat süren çalışmayla tankerlerle basınçlı su verilerek yavru balıkların menfezin diğer ucundan çıkması ve açılan kanal vasıtasıyla 50 metre uzaktaki Keban Baraj Gölü'ne ulaşması sağlandı.
Şu an gidiyorlar.
Tarım ve Orman İl Müdürlüğü Balıkçılık ve Su Ürünleri Şube Müdürü Cevat Yılmaz ve Örencik Su Ürünleri Kooperatifi Denetim Kurulu üyesi Fadlı Kaynak, yapılan çalışmada emeği geçenlere teşekkür ederek balıkların kurtarıldığı için mutlu olduklarını belirttiler.
50 bin civarında yaklaşık sazan balığımız menfezin diğer ucundan 50 metre ilerideki Keban Baraj Gölü'ne ulaşmış bulunmaktadır şu anda. Biz de çalışmalarından dolayı burada çalışan arkadaşlarımızın her birine teşekkür ederiz.
Şu menfezden işte bu balığı çıkarmak için zorluk çok çektik abi. Şu anda biz bu balığı kurtardık. Şu anda ben çok çok da mutluyum, sevinçliyim yani yavruları kurtardığımız için.